Sen aklına koyduğun her şeyi başarabilirsin. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var. Yani bu oyuna gelebilirsin, evet. Gel. Merhaba Arks. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ne yapıyoruz bugün? Ne yapıyoruz?
Lan
Aa, aa, aa. Ne yapıyoruz bugün?
korku map'i kanka.
Ne yapıyoruz? Adı ne? Map'in adı ne?
Bilmiyor.
<laughs> Sanki senin. Ne diyormuş?
Ne?
Dead Story diyor kanka. Basladım. Şimdi yani bugün korku map'i oynuyoruz. İstediğiniz geldik beyler. Bu map'te önemli olan map'i bitirmek değil, puan toplamakmış.
Ne yapayım?
Sen bir kuruyorsun. Bir şeyler anlatıyor. Şimdi kuralları biz yaptık. Uygulandı. Tüm yazıları hikayeyi okuduk. Map en fazla 4 kişi tek kişi de oynanabilir. Ama çift kişi oynanır demiyor. Neyse bunların hepsini yaptık zaten. Burada ne diyor? Resource pack test diyor. Solar bu ruh. Harbiden ruhmuş. Evet. Tam çalışıyor.
Bir dakika.
Ana sesi bir dakika. Ses kaçtı? 50'de tamam. Hazır mısın?
Görüntü ayarlarını ayarlıyorum. Heh.
Hazırsan gel başlıyoruz.
%56.
Başlamadan önce o. Puan var, kafa var, yolu bulamıyorum. Kutsal taş, teslim edeceğim sopa. Şu sopayı şöyle takalım. Şunu şuraya atalım. Puanlar kafayı tak diyor. Takalım onu. Taktık. Kutsal taş. Burada ne var?
Çaldım aga.
Puanları atsana bana. Puanları ben depolayayım. Ver puanları.
Niye la? En çok puan almak amaç.
Tamam depolayayım ben de. Ben de dursun diyorum işte. Tamam. Bir dakika şimdi yolu bulamıyorum. Her katları tamamen gezip tüm chestleri açıp tüm kitapları ve tabelaları okumayı unutmayınız. Bunlar size yolu gösterecektir. Tamam basıyorum.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Şunu bırakayım şuraya. Gel. Bastım.
Büyülü taş ne yapıyor?
Bilmiyorum ki. Bende de kutsal taş var. Ah, onu satayım ne oldu?
Aha. Ölüyor.
Rayman ne oluyor Rayman? Rayman niye yükle? O ne lan? Giy bunları kanka. Aa yemek de verdi. Yüklenmedi. Yüklendi. Ne oluyor lan?
Aa!
Bağırma lan milletin içinde!
Enes. Aa.
O nasıl bir çığlıktı insan bir
Kanka o çığlık mıydı? Ben hatta daha çok onu düşünüyorum şu an.
sıçamamış. Bir korkma. Ah.
Oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey geliyor. Enes bir şey geliyor. Enes. Neredesin? Yıktın ortalığı, yıktın.
Aga normalde sandıkların boş olmaması lazım.
Ne olsun. Gel bakalım. Burada başka bir şey var mı? Burada başka bir şey.
Bak bir şey buldum aga.
Ne buldun?
Burada var mı? Heh. Şöyle gel aga.
Hı.
Gel şimdi.
Ne oldu?
Ah.
Ne oldu?
Bak.
<laughs> Yapma. Oğlum bir dakika lan, açtığımız çok uzun.
Bizce de çok doğru bir tespit bu.
Şurada bir kapı var, gel. Ama kan varsa bir sıkıntı vardır kanka illa ya.
Korktum.
Lan.
Aa.
O ne, o ne, o ne, o ne, o ne? O. Enes ne oluyor? O. Tehlikeli biraz. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Yok.
Tamam. Bu ne?
Ya şişe yok mu ya?
Bunu az önce biz ne oldu? Gel gidelim. Nereye gideceğiz? Yukarı gideceğiz o zaman kanka gel. Ya. Aa, annen. Geldim. Kat 2 Bodrum var. Nereye gidelim?
Bodrum tabii ki de.
Annen dur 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 dur. Hey.
He, burası açılmıyor.
Açılmıyor o zaman yukarı gidelim. Gel. Tam buradan.
Ah.
Geç.
Aa.
Eee, eee, eee.
Puan muan diyordu kanka. Puan falan yok ki burada.
Bunların boş olmaması lazım aga.
Şurada bir yer var, gel. Abi bu nasıl bir koridor ya? Aa!
Aa,
Dur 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 dur, gel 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 şuraya gel, şuraya gel. Şuraya gel. Kanka kalp atıyor. Enes. Aa.
ödüm patladı la.
<laughs> Kalp atıyor. Aa. Neyse daha bağıracağımız bir şey çıkmadı. Beyler yani biz korkmayız. Ne korkacaksın değil mi Enes?
Aynen. Parkur.
<laughs> Gel. Al, sandık var.
Ha, puan.
Versene.
Topuk.
Atsana.
Hayır. Elimde teslim edeceğim özer var bak. Aga. Teslim edeceğim özer.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
<sighs> Enes o puanları bana at.
Var ya biz map'in şey olmasını yanlış yaptık.
Enes atsana.
Buradan kanı takip etmemiz gerekiyordu.
Malız.
Bunu bulacaktık, jumpscare yiyecektik.
Atsana. Puanları ver.
Biz böyle geldik.
Puanları ver. Ver puanları. Puanları ver. Elim ayağım titriyor şu an. Jumpscare önüme çıktı. Çok korktum. Gel. Abi yok. Beyler zor. İlk map'te bu kadar korkmadık da ikincisi yani. Bir bağırdım. Aa, anlık kalp krizleri geçiriyoruz.
<chuckles>
Değil mi Enes?
He.
Kanka öyle bir bağırma oldu. Efendim Enes. Üçte misin?
Bir üst katta.
Gel çıkalım. Ya
Burada bir şey çıkar kesin.
net. Oğlum bu ne lan bu ne?
Köşede şu.
Bu ne?
Aha şurada oda var. Kütüphane.
Tam gidelim. De bir dakika.
Aga kütüphaneler.
Bak onu hatırlatma. Şundan yiyeceğim kanka. O bu ne ya? <laughs> Ya gel kanka, ne olabilir ya?
Yani artık bu kan oluştu, şimdi oluştu.
Oluştu, fark ettim, ben de fark ettim bunu, gel.
Bu yüzden
Ah. Gel, ortada bir şey var.
ya ortadan geçip jumpscare yememiz gerekiyor aga.
Bence geçmeyelim. Kanka bura çok garip bir yer ya.
Ya da jumpscare'e de gerek yok.
Bura aa ya. Bizim buraya girme. Aha sandık. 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 Oo. Puan. Point buldum. Gel çıkalım şimdi buradan. Burada işimiz bitti herhalde artık. Ah.
Tahta kılıç.
Gel dörde çıkıyoruz. Oo. Oo. Oo.
Aa.
Gel. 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 Kanka açık kapılar var. Gel. Gel buradan devam edelim. Gel.
Neredesin? Heh.
Gel. Girsene.
Ben girmem buraya. Burası müdür odası. Müdür odasında hep kötü şeyler olur.
Müdür.
Amına koyacağım ya.
Yine abi. Bak. Ne çıktı? Bir şey çıktı mı? Bir şey çıktı mı onu söyle.
Aa.
Ver. Bak. 20 puanımız var. Gel. Abi vallahi çıldırmak üzereyim.
Hı.
Elim ayağım titriyor şu an. Gel. Ne diyor? Buraya sen gireceksin artık. Aa, buraya sen gireceksin artık.
Ben girdim hepsine.
Abi, ne oldu?
Oh.
Ne oldu? Bir şey oldu.
Lamba yandı.
Ya hafif bir korku. Neredesin? Sandık var. Ne var?
Al.
24 puan. Tamam gel çıkalım buradan kanka. Burada bir şey yok. Bak çıkarken bir şey yiyeceğiz değil mi kesin? Bak. Şöyle çıkayım da. Gel, tamam. Yok. Bu ne? Power on off. Evet. Neredesin? Neredesin? Aç. Bir şey olmadı ki. Aa, burada bir yer var. Ne diyor? Yatakhane. Biz buraya nasıl gireceğiz? Girilmiyor.
Şimdi girmeyeceğiz galiba.
Buton falan bulursak mı geçeceğiz acaba Enes?
Aha buradan çıkış yok. Bir üst kata.
Buraya da çıkılmıyor. 7'ye gidelim. Hasan puan. 7'de de bir şey yok. 8. Burada da bir şey yok.
Daha da kanlı oluyor. Bir şey çıkacak kesin.
Evet de bak. Bu nasıl bir şey lan? Neyse.
Kafa aga.
9. Ne bura? O ne bu? <laughs>
Önden sen.
Onu ben görsem şu an kalp krizi geçirmiştim biliyor musun kanka?
Görmedin mi?
Gördüm de kanka bir anda çıkmadı. Abi çıksa direkt kalp krizinden geberip giderim böyle.
Var ya tam sandığı kapadım kapının dışına.
Bir çevirdim. Abi bura tehlikeli bak.
Bu aga burası şüpheli bir şekilde uzun.
Hı. Sandık mı o? Sandık var gel. Neyse yavaş koş kanka yavaş koş.
Sandık.
Puan. Puan var hepsine bakacağız o zaman sıraya. İlla birinden bir şey çıkar ama bak. Aa, orada da sandık var.
Bir şey çıkacak kesin. Sen gidiyorsun önden.
Bence de bak.
Arkamızda çıkıyormuş bir de. <laughs> Düşünsene.
O 42 etti puan.
Bunlarda bir şey çıkmaz kesin.
Bence de.
Bu yüzden ileri.
Bak çok tehlikeli bak. Tehlikeli yerlere gidiyoruz şu an. Bak kanka gitme bir daha. Şurada bir yer var bak. Tam bir şey çıkabilir. Çok da güvenmiyorum ama. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan?
<laughs>
Aa, ben aa. Oo. Oo, orası tehlikeli. Neyse öyle gitme olan bana olacak. Ben bakmıyorum.
Bir şey çıkmadı aga.
Çıkmadı. Burada bir şey var mı? Yok. Orada tehlikeli bak. Enes bence gitme kanka.
Gittim bile.
Enes, yapma bunu bize kanka, yanarız. Sandıklar var. Ne lan? Kanka bunlar ne işe yarıyor ki? Buton da var. Oo. Oo. Neyse biz buradan nasıl çıkacağız kanka?
Bu sefer önden ben gittim, önden sen gidiyorsun.
Tamam. Ama yemiyor da biraz. Koş. Koş gir direkt gir. Gir direkt. Gel gel gel. Abi.
Şu kat son kat.
Ona gel. Abi bitti. Geldik ya. Aa helikopter. Sen hey pilot bizi hemen buradan götür. Peki ama bir şartım var. Neymiş o? Binanın bodrumuna inin ve oradaki işaretleri çekerek. <clears throat> Enes bodrum diyor kanka. Yapmayalım. Yanarız yapma yanarız.
Binadan aşağı atlasak.
Gel. Gel. Direkt speedrun. 8. Geldim. Gel. 2'deyiz şu an. 1. Tamam 1'deyiz. Kat. Aa aa. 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 Evet. Aa.
Golf sopamın 29 canı var.
Al bunu kullan. Bunu bana at.
Eğer önden sen gitmezsen bu 32 canlı golf sopasını sende kullanmaktan çekinmem.
Ben de bunu. Beyler.
Aynı anda.
Tamam. Sizin için yapmak zorundayız. Bak. Like'a abanmanız lazım. Değil mi Enes? Like'a abansınlar mı? Bence de.
Aynen aynen.
Bence de.
Hadi.
Hadi girdin. Evet. Evet bir adım kaldı kanka. Gel aynen aynen böyle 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 gideceğiz gel.
Bas.
Ödüm patladı aga.
Açtım. Aa, kastı, oyun kastı, oyun kastı bir şey var. Oyun kastı Enes, bir şey var. Net bir şey var. Oyun kastı. Gel şöyle gel. Gidelim şuradan gel. Gel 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 gel. Bin kanka, bin asansörü. Heh, tamam. Evet. Gel şimdi çık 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 çık. Geldin mi? Ben geldim.
Hı.
Kes be.
Nah kurtulduk.
Pilot kaldır bizi.
Oyun dondu.
Bekliyorum. Ha, bitti. Bitti. Oh.
Dur.
Hayır Enes. Evet beyler. Bitti. Yani ne korkması değil mi Enes? Bir gram da korkmadık yani.
Yani.
Değil mi? Evet. Hiç korkmadık. Bitti. Görüşürüz beyler. Bak bir sonraki map'i kolay kolay girmeyiz yalnız. Bak adam ol.